Evet arkadaşlar, bu hesap satılık. Artık oyunu bıraktığımdan dolayı bu hesabı satmak istiyorum. elli beş destansı dört yüz yirmi bin popülerlik olan. Dur ben teker teker her şeyi göstereyim. Zaten bunlar Royal Pass'tan geliyor. Bunu kimse umursamaz. Hesap böyle. elli beş destansı. Hesapta fazla item bulamıyor. Hesabı en düşük sekiz bin liraya satmayı düşünüyorum. Alan alır. Hiç pahalı filan diyen de duymayayım. Hiç umurumda değil. Şu anlık bu hesabı cidden satmayı düşünüyorum. Hiç e, oyunu bıraktığımdan dolayı. Ciddi alıcılar yazsın bana. Hesap çok da abartı değil ama çok emek hesabı diyeyim. Çok para yatırılmadan. Eğer uygun fiyatlı bir hesap arıyorsanız yazarsınız. Hesaptaki emojiler de böyle. Sürümü de var. Bazı ben bile bakmadığımdan ilk kez görüyorum. Paraşütler. Zaten bunları önemseyen var mı ki? Uçak desenleri. Pompa desenleri falan. Bunları da ben açıyorum zaten. Burada böyle çok dolu değil ama olduğu kadar zaten. Diğer kıyafetler, Royal Pass kıyafetleri ayrı bir konu. Bunlar var, onlar var derken hesap böyle. Hesapta Royal Pass açık ama ilk elliye kadar haberiniz ola. Evet arkadaşlar, hesap böyle dediğim gibi. Koleksiyonlar filan. Koleksiyon elli seviye. Hazine. Şöhret. Dedim bakın elli beş destansı görmeyenler için. Yorumlar böyle. Başka bir şey merak eden varsa yorumlara yazsın.